Şu siktimin bombasını bir daha bana atarsanız amına
Sayda uçacak. Sayda salak.
Q Q git, Q Q git,
Sayda uçacağım.
Çanta yolda.
Q Q git.
Çanta yolda.
Şuraya dikkat. Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Bir canı var. O piçin bir canı var.
QQ'larım yok.
Spike taşıyıcısı düştü.
Ay babanın Ne?
Üf, long da long da.
Şimdi
100 ya beyler, bakmıyor musunuz? Annenizi ananı sikeyim.
On var mı?
Dedi ki ne haber yarram dedi amına koyayım böyle. Böyle flip yoktu.
Eren AWP. Eren long AWP.
nereden gördün kanka ya?
Eren bakıyor ki. Bakıyor AWP.
Tek dedi, tek dedi, tek dedi.
Ayakta kalan son oyun.
Solda solda.
Oha kanka o ne öyle ya? Tokatlayayım.
Vuracak mısın Eren?
Kanka ultim vardı bu arada benim.
Bir düşman kaldı.
Biliyorum var da. Kanka CT'de CT'de.
Tamam.
Side'da şu an.
Son 30 saniye.
Gir TP gir TP. Ultin de var.
Ultim de var.
Aslında ulti basıp gitseydim amına koyayım belki.
Aynen o fark etmeyecek zaten.
Aynen abi. Şimdi bir daha dön. Time'ım var amına koyayım. O piç de döner belki.
Geldi CT.
Spike yerinde.
Heaven galiba.
Ultin var.
Dikkat! Hadi biraz hareket.
Oynamayacak.
Ne yapıyorum?
Tek tabanca.
Mala bak.
Salak ya.
Oo!
Şu an kendime geldim işte.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diye.
Şunun klibini alalım da.